Evet arkadaşlar, ay merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle annemin biz küçüklükte aldığı harflerle isimlerimizi yazmak aklımıza geldi. Bugün sizlerle bunları yazacağız. Sizin de böyle <laughs> harfleriniz varsa isimlerinizi yazabilirsiniz. Evet. Ve tabii ki de Mustafa Kemal. İlk başta Deniz şu şekilde yazdık.
Evet, Mustafa Kemal kenara çekilir misin oğlum? Görelim ablanlar ne yazmış. Bana doğru gel. Mustafa Kemal.
Hadi gel ben takayım bunu, sen de tak. Hadi gel ben taktım, hadi sen de tak.
Şöyle göster.
Tamam, sana da takalım.
Tamam, şimdi ne ya? Hanginizin adını yazacaksınız?
Şimdi Nehir'in adını yazacağız.
Tamam.
Bence bir ilk Kemal'i yazalım.
Çok beğendim bu fikrinizi. Bu hemen hemen üç dört yıldır var değil mi kızlar?
Evet.
Daha öncesinden beri var. Siz bir buçuk yaşındayken almıştık biz bunları.
O zaman altı yıl önce.
Hiç kullanmadık.
Ya da ya da yedi yıl önce de olabilir.
Bu şekilde değerlendirmedik. Çok kullandık aslında. Çünkü çok çok kullanışlı ve halıdan, halıdan daha kullanışlı bence.
Evet, yedi.
Halı üzerine oturduğunuz zaman soğuk geçiriyor.
Evet.
Mustafa Kemal lütfen anneciğim yapma.
Ne götürüyor?
Mustafa Kemal. Mustafa Kemal de böyle bir yaramaz çocuk. Ama siz güldüğünüz zaman o sürekli yapıyor. Yapmayın onu.
Hayır, hayır oğlum yapma.
Mustafa Kemal yapma.
Hayır, hayır. Hayır. Üstüme atlıyor ya.
Anneciğim bu üzerine oturduğu zaman soğuğu geçirmiyor. Poponuz üşümüyor yani. Ama halının üzerine oturduğunuz zaman kışın poponuz üşüyor. Mustafa Kemal gelir misin bana doğru?
Bir de gözlüğü takmış.
<laughs> Bakayım bir de yaramaz oğlan bir de gözlük takmış.
Ay, ay düşüyordu.
Nehir yazsın o sırada. Mustafa Kemal gel seninle kucu kucu yapalım. Gel kucuma gel kucuma yapalım. Mustafa Kemal. <laughs>
Ay, içime atlıyor.
Mustafa Kemal gel anneciğim. <laughs> Çünkü çok yaramaz bir çocuk. Hadi gel tatlım. Hadi. Hadi bir tane. Ona izin verme Denizciğim. Nehir'cim sen yaz.
Bir de gözlüğü takmış ya. Biz, bize dönüyorsa gözlüğü göstereceğiz de. Evet, görüyorsunuz. Neyse. Evet, şimdi sen senin küpesini çıkar.
Biz Nehir'e geçelim.
Tabii. Şimdi kavga başlayacak. Neyse, şimdi R'yi alacağız.
Mustafa Kemal. Nehir'i o zaman Nehir'i takip edelim biz. Nehir yazsın. Mustafa Kemal. Anneciğim. Hiç komik değil. Nehir gülme anneciğim. Hiç komik değil. O komik, komik bulduğu için yapıyor onu. Lütfen gülmeyin.
Ay.
Bence bir sonraki önceki harften başlamalıydı. Nehir'cim sığmayacak oraya.
Tamam. Ay. Aynen. Ay.
O B harfini çıkartalım.
Evet.
Oradan başlayalım.
Kaydıralım. Deniz, nehirden nehir.
Tamam oğlum.
Ama denizi bıraktık, sen başladın. Yapma, kalk anneciğim oradan.
Şu an ayağım. Ben şimdi çekilince. Hayır, hayır, hayır.
Mustafa Kemal. Hayır diyoruz.
Bu kadar çalışıyor.
<laughs> Kılıç savaşı diyor ya. Yapın kılıç savaşını. Hadi denizde yap, yazsın. Mustafa Kemal gözlüğüne bakabilir miyim anneciğim? Mustafa Kemal <laughs> gözlüğü çok komik. <laughs>
Kılıç savaşı biraz. Ben de galiba biraz kırpacağım.
Mustafa Kemal.
Gözlük. Şu gözlüğü de.
Nehir'i de tamamlamak üzere Deniz. Elimizde iki tane olmadığı için bu harflerden mesela Mustafa Kemal'i sadece Kemal olarak yazacaksınız değil mi?
Evet. Ne Kemal de yazabiliriz bence.
Az önce öyle yapmıştınız. M Kemal mi?
Hı hı, Mustafa Kemal için.
Ama onun için de iki tane e, M harfine ihtiyacımız var ya anneciğim. Yaz Denizciğim.
W M olarak kullanabiliriz. O da zaten normalde.
Aa evet tabii ki W, evet çok güzel fikir. O, o zaman öyle yapalım. Aferin benim zeki kızım. Çok akıllı bu Nehirim. Nehirim çok üretken. E, bu fikir de ondan çıktı zaten.
Ay, elli, elli, ben.
Öncesinde e, önce alfabeyi sıralanışına göre yazmıştı. Sonrasında harfleri yazdı birden dokuza kadar.
Hayır.
E, şimdi bu aklına geldi. Nehirim benim. Aferin kızım. Tamam. Nehir şimdi Deniz kulağıma fısıldadı. W'yu ben koydum. Neden Nehir koydu diye dedi. Ben on...
Daha önce ben videoya başlamadan önce çünkü W yazabilir diye.
Tamam özür dilerim. Ben onu e, o sırada ben olmadığım için duymamışım. Hadi bakalım, bunlar hala kılıç savaşına devam ediyorlar.
<laughs>
Tamam, Mustafa Kemal'i de görelim o zaman. <laughs> Kız çocukları çok akıllı oluyor. Erkeklerin e, kızlara göre biraz daha hareketli olduğunu herkes diyor ama insan yaşamayınca fark etmiyormuş. Mustafa Kemal gerçekten çok yaramaz bir çocuk. Yaramazın da yaramazı. Hadi bakalım.
Bu yaşta böyle bir şey yapılır. Şimdi ben Kemal'i bana yeter artık oğlum.
Mustafa Kemal, senin adını yazıyor anneciğim ablan. Gel bu tarafa. Nehir'i de yazmış oldu. Bu işin sonu hiç iyiye gitmiyor. O yüzden videoyu burada sonlandırsak mı acaba?
Kemal'i bir yazalım da öyle yazalım.
Tamam. Şapşik. Şapşik. Evin yaramaz çocuğu şapşik gözlüğü nasıl takıyor bak bak. Mustafa Kemal şapşik. <laughs> Bak bilerek öyle yapıyor.
Kılıç savaşına başlıyoruz.
Bilerek öyle yapıyor. Hanginiz yazacaksınız Mustafa Kemal'e?
Ben yazalım.
Nehir hıçkırık tuttu.
Kılıç savaşı başla. Kalkamadım ondan.
Hayır, Deniz abla lütfen olur. Ya, Deniz ablaya bulaşmasın.
En iyisi biraz uzaklaşayım ben onlardan. Hadi bakalım kızlar.
Anne ne Deniz'in başında.
Mustafa Kemal gel anneciğim yanıma.
Ay hayır hayır Deniz.
Ablalarını bir rahat bırak. Gel aşkım buraya. Gel bir tanem.
Şeyi arıyorum.
Hadi Denizciğim.
Ben benim kurban bilmiyorum.
Mustafa Kemal gelir misin? Çok şımarık.
Hadi oğlum.
Çok şımarık. Hadi Nehir ablan seni bir içeriye götürsün, oyalasın. Hı.
Kemal sen yaz.
Kafanı mı vurdun? Nehir sen yaz anneciğim.
Evet.
Gel Nehir'i çağırıyoruz. Nehir.
Nereden başladı sanki?
Yoruldu, o da yoruldu zaten. Hadi bakalım.
Bakıyorsun. Hocam bir kalkarsa. Ben doğum günü bir kere çarpacağım. Hıçkırmak doğal bir şeydir. L nerede şimdi? Evet, L'yi arıyorum. Tamam, hemen de biraz. Hayır oğlum. Evet, Mustafa Kemal de ah, bir de yardımcı olmaya çalışıyor. Hayır.
Mustafa Kemal bozma anneciğim.
Hayır, no.
Nokta olmadığı için yine benim akıllı kızlarım altının içerisinden çıkarmışlar o yuvarlağı.
C, M Kemal'imiz vardı.
Tabii Mustafa Kemal izin vermiyor. Mustafa Kemal.
Diğer <laughs> bırak artık. Hadi bıraktı.
Gel bu kucu kucu yapalım.
Hayır. Şimdi
Evet, bu şekilde oluyor. Bunu da göstermiş olduk. Yeterli. Mustafa Kemal durdurmayacak belli ki.
ve kılıç savaşına tekrardan başlayıp bunu sonlandırmalıyız.
Evet.
Evet, anneyi de dalmaya başlayacak yavaş yavaş. Kılıç.
Ben de yavaş yavaş bunların yanından uzaklaşıyorum.
Mustafa Kemal bizim kadar akıllı da böyle Bye bye.
Bye bye.
Bir de kılıç savaşına devam edeceğiz.